Abi şimdi hikaye şöyle. Bir adam var abi, tamam mı? Bu böyle memur veya işte bir yerde çalışıyor.
Hı.
Buna abi şey çıkıyor. Böyle hediye tatil falan gibi bir şey çıkıyor, tamam mı? Bunlar böyle ailecek gidiyorlar abi oraya. Böyle mahalle. Orada abi biniyoruz. Herkes böyle zengin, tamam mı? Bunlar böyle fakir. <laughs> Böyle herkes şişman. Bunlar böyle zayıf. <laughs> Çok komik abi, aşırı komik olacak bak. Böyle hayatlarında ilk defa şeyle falan tanışıyorlar. Böyle açık büfeyle falan tanışıyorlar. Böyle <laughs> komiklikler var. Ölürsün gülmekten.
Oğlum herkes şişmanken bunlar niye zayıf?
Abi işte şey, bunlar fakir ya ondan. <laughs> Yani bak şöyle düşün abi. Tüm hikaye böyle şeyde geçiyor, tamam mı? 5 yıldızlı bir otelde, tamam mı? Bir tane bir otel bağladın mı abi? Böyle bütçede indi yarı yarıya. Ha? Senin o güzel paracıklarında çok gitmez. Süper olur abi. <laughs>
Niye hiç açık büfe görmemiş bunlar?
Abi işte dedim ya, bunlar fakir ondan. Ya atıyorum yani ya böyle işte şey falan var. Böyle otelin havuzu var abi, tamam mı? Orada böyle havuzdaki komiklikleri falan düşün. Ha? Böyle şemlerle falan <laughs> havuza atlıyorlar abi.
Yural, sana bir şey diyeyim mi? Bu benim hayatımda duyduğum en fikirsiz fikir, biliyor musun?
Fikirsiz fikir mi?
Evet. Fakirler tatile gider. Bu mu yani?
Evet abi, aynen öyle. İşte bu durum komedisi abi. Çok popüler. Herkes buna gülüyor şu an. <laughs> Cidden bak, süper olacak. Bir sahne var böyle sauna sahnesi. Böyle kilitli kalıyorlar orada, kapıyı falan <laughs> açmaya çalışıyorlar abi. Süper olacak. Çok komik.
Selam.
Hoş geldin.
Oo Yural, ne haber?
Oo kardeşim.
Tamam. Yural. Bir ümidim yok. Yani hiçbir ümidim yok daha doğrusu ama sen yaz bakarız, tamam.
Abi tamam bak buraya yazıyorum. Muhteşem olacak. Okuyunca hastası olacaksın abi.
Adı ne hikayenin?
<laughs> Bak adını merak etti. Hikaye tutuyor. <laughs> Abi hikayenin adı 5 Yıldızlı Katil. <laughs>
Beş Yıldızlı Katil.
Aynen.
İsmi fena değilmiş ha.
Abi öyle ne diyorum ben sana? Muhteşem olacak. Çok komik.
Hadi bakalım.
Yural ne o ya? Gerilim mi yazıyorsun?
<laughs> Yok be abi. Komedi bizi biliyorsun.
Ha, ne bileyim yani katil falan deyince hani.
Yok. Şey duydum. Bu Pelesenk iptal olmuş.
Maalesef evet.
Yural. Yural. Görüşürüz. Güle güle.
Tamam abi.
Tamam.
Eyvallah. Ben çıkayım o zaman.
Tamam.
Şey yapayım. Benim kardeşim görüşürüz.
Hadi.
Görüşürüz.
Hadi.
Olur böyle şeyler. Sıkma canını.
Tamam.
Abi görüşürüz. Öpüyorum.
Hadi bay bay. Demir, Demir. Çok çabuk söyle. Aşırı acelem var.
Abi ben düşündüm de biz şeyi hiç konuşmadık.
Neyi?
Parayı hiç konuşmadık abi. Ya benim için değil. Ya benim için de önemli yani ödemelerim var ama asıl hoca için. Yani hocaya bir avans verebilirsek. Ya adam otellerde sürünüyor abi.
Doğru. Önce imzayı attır ama.
Tamam, tamam abi imza attırırım ben, tamam.
Okey mi?
Okey.
Tamam.
Zeynep. Zeynepciğim, benim çek defterimi verir misin?
Abi çok teşekkür ederim ya. Yani hocaya da çok güzel bir hediye olacak.
Eyvallah. Hadi bakalım.
Torunu oldu çünkü.
Ne?
Yo, torunu olmadı. Ya olmuş. Yani kendisinin yeni haberi olmuş. Oldu yani.
Aman ne güzel ya. Vallahi bravo. Dizimizin baş karakteri bir dede mi yani?
Yok yok abi, ilk sezon için değil. Yani zaten sonlara doğru ortaya çıkıyor.
Tamam ya dur neyse dur. Başka bir şey düşünüyorum. Beş yıldızlı katil. Güzel isim bence.
Yani.
Dur bakalım. Heh ver canım. Sağ olasın.